Merhaba, Paranın Rotası'na hoş geldin. Bugün sana zengin insanların finansal kararlarını nasıl verdiğini ve bu düşünce yapısını senin de nasıl kazanabileceğini 10 maddede anlatacağım. Videonun sonunda kendi paranı nasıl daha iyi yöneteceğini ve zihnini nasıl zengin gibi eğiteceğini anlayacaksın. Hazırsan başlayalım. Birinci, zenginler parayı araç görür. Zenginler için para bir hedef değil, araçtır. Onlar için para, özgürlük, zaman ve fırsatları satın alma gücüdür. Sen de para kazandığında önce bunu nasıl değerlendirebilirim diye düşün. İkinci, harcamaz, yatırım yaparlar. Kazandığı her kuruşu harcamazlar. Giderlerini kontrol eder, kalanını yatırıma yönlendirirler. Bütçe yönetimi, zenginliğe giden ilk adımdır. Üçüncü, pasif gelir kaynakları oluştururlar. Zenginler sadece çalışarak değil, uyurken de para kazanır. Kira, temettü, dijital ürünler. Senin de bir gelir kapın seni uyurken çalışmalı. Dördüncü, kendi zihinlerini yönetirler. Zenginlik önce zihinde başlar. Korkularını ve kötü alışkanlıklarını kontrol edenler finansal riskleri doğru değerlendirir. Beşinci, finansal okuryazardırlar. Zengin insanlar faiz nedir, enflasyon ne demek, yatırım nedir bilir. Sen de her gün 15 dakika finansal içerik okuyarak başlayabilirsin. Altıncı, kötü borçlardan kaçarlar. İhtiyaç dışı borç, zenginliği öldürür. Zengin insanlar, kredi kartı limitlerini değil nakit akışlarını önemser. Yedinci, zamanlarını paradan daha değerli görürler. Zaman, para kazanmak için kullanılır. Ama zamanı doğru harcamayan biri, para da kazanamaz. Sekizinci, yatırım yaparlar. Zenginler, doğru insanlarla tanışmak için zaman harcar. Sen de çevreni geliştirmeyi bir yatırım gibi gör. Dokuzuncu, sabırla büyürler. Zenginlik bir gecede gelmez. Yavaş ama istikrarlı büyümeyi bilirler. Bugün 100 TL yatırmak, 10 yıl sonra 10.000 TL olabilir. 10. Para hakkında konuşmaktan çekinmezler. Parayı konuşmak ayıp değildir. Zengin insanlar finansal konularda açık ve şeffaftır. Unutma, finansal özgürlük zengin olmanla değil, paranın seni yönetmemesiyle ilgilidir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara paranın rotasını buluyorum yazmayı unutma. Bu arada Tropikal Meyve kanalının bize sponsor olduğu için teşekkür ederiz. Açıklamadaki linkten takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.